Merhabalar arkadaşlar.
Oo, daha da geliyor.
Oha arkadaşlar, daha demin bir sürü geldi. Hepsi de o tarafa gidiyor bütün kuşlar. Bugün Bro ile birlikteyiz. Niye kanalıma bir süre video atamadım? Çünkü arkadaşlar hem annem izin vermiyordu, hem de hastalandık bayağı bir süre. Hatta ben <coughs> hala o kadar iyi değilim. <coughs> Hala o kadar iyi değilim. Bugün Bro Bey ile beraberiz. Bro Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bro. Oğlum. Bro. Bak. Bro, kedi var. <laughs> Arkadaşlar bro kedi var diye dediğimde bro bakınıyor. Kedilerime <laughs> değişik yani.
Kimse kapatamaz.
Anne tutar mısın? Ben bu arada Bro'yu seveyim. Bro. Oğlum. Bro. Bro. Oluşum. Oluşum.
Orada oturalım.
Arkadaşlar bugün Bro'yu gezdireceğiz.
Bro. Ne yapıyorsun? Şunun tipine baksanıza.
Oraya düşeceksin ya. Otur oğlum, otur.
Şunun tipine baksanıza arkadaşlar ya. Merhaba.
Arkadaşlar bu arada bunun içinde ne var diyorsanız gelin göstereyim.
Ah, kanka bro.
Tamam Simge, yapma, sıkma.
Sıkmıyorum.
Bakın arkadaşlar şeyler var. Şöyle alalım. Simge yapma, sıkma.
Sıkmıyorum, sıkmıyorum.
Sıkma, otur oraya yanına, sev. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı ya.
Aa!
Otur oraya. Ama birazcık uzaklaş. Heh, öyle otur. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı ya. Bro. Bro Tunç orada. <laughs>
Bro orada. Bro şurada. Bro şurada.
Arkadaşlar anne hala kuş geliyor, baksana. Anne.
Arkada son bir tane kalmış. Onu da ben görüyorum.
Götünü dönüyor bize.
<laughs>
Oğlum.
Abla sana fıçmayacağım.
Otur. Otur. Bro otur.
Hadi ver bunu.
Evet arkadaşlar, eğitim.
Hadi bunu.
Yapma Simge, yapma.
Hadi ver.
Bro onu bilmiyor ki. Bir tek otur öğrettik. Oğlum.
Kalk bura.
Oğlum.
Kalk.
Kalkı da öğretmedik.
Kalk öğretme.
Anne geldikçe geliyor.
Benim bura.
Bro hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim buradan.
Gidelim mi? Gidelim mi? Şaka yaptım oğlum. <laughs>
Ay küçücük aile.
Küstü, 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 küstü. Anne ver bakalım. Tuttum. Sen bırak. Orayı da yasaklamışlar. Niye bilmiyorum ama.
Oğlum hayır.
Yasaklamışlar yani. Simge, aa, Simge kalk. Tuvaletini yapıyor. Oğlum oraya insanlar oturuyor.
<laughs> Yapmış bile.
Ama azıcık yapmış. Bir damla.
Ama orada ben burada oturuyorum. Bir şey olmaz ki. O kadar popomuz anlamaz.
<laughs> Çok güzel ya hava. Gel birazcık gezelim mi? Orada da köpek vardı. Gitmiş mi? Gitmiş. Şimdi bırak abla. Orayı gör. Bro gel. Gel gidelim. Ay burada bazen böyle yapamıyor. Büyük tuvaletini yapıyor anne. Gel bro.
Abla. Kaka yapmış. Kaka yapmış.
Ya. Sussana ya.
Ya
Bro. Broş. Broş. Esiyon broş. Giremezsin oğlum. Sen girersen ben nasıl gireceğim? Gel. Hadi gel. Gel.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun adamlar? Zafer Plaza'nın oradayız arkadaşlar bu arada. Ay şöyle bir fotoğraf çekeceğim. Gel buraya. Hayır oğlum giremezsin.
Oraya girmişler.
<laughs> Çekeyim mi sizi şöyle fotoğraf? Anne buraya bakın. Anne buraya bakın. Hadi gel Simge. Simge hadi bak. Hadi.
Ya.
Gir. 3, 2, 1. Heh, gülümse Simge öyle. Çok iyi oldu ama şu anda bakamayayım ve videodayım. Kameradan hoşlanmıyor. Yüzünü çeviriyor direkt. Dur bakalım.
Aa, adam koşuyor.